Ve başladık arkadaşlar. Dürümler. Ha Mustafa Şef.
Onu direkt öyle
Ya şu nedir?
Yağ ver ya. Onu bırak, senin bununla işin yok ya.
Ya onu ben oltayla tuttum kıyıdan. Bana doğru koştu. Hemen elimle böyle aldım.
Yani şimdi şu güzel kofanacıya bak.
Yağ git ya tuzu. Hadi Harun abiciğim. Yeah.
Ulan kafası kadar yok be. Sen nasıl eline yakaladın onu?
Hadi yak ya.
Muhteşem.
Yalnız şeyi alsaydık.
Burada biber patlıcanları feci közledik ama yanıyor gibime geldi bunlar.
Bugün güzel dalışlar yaptık. Ve videolarda göreceksiniz. Aldık güzel güzel şeyler. Mustafa ile beraber. Başladı. Başladı. Mustafa'cığım şey diyeceğim güzel kardeşim. Ne yapacağız? Bununla bu kofananın neyi yapılıyor?
Abi bunu iki çeşit yapacağım.
Arkadaş.
İki çeşit. Seni bir çeşitte şey yapamam. Bu daha İstanbul'dan buraya geldik. Bunu bir tavada da yapacağız, ızgarada yapacağız. Soslayacağım şimdi ızgara için. Güzel kekikle, karabiberle, bir de zeytinyağıyla yapacağız.
Hı hı. Evet. Evet. Yanında kola mı?
Göstereceğim.
Fanta mı?
Tabii.
Beyaz su, ayran. Milli içeceğimiz. <laughs> Güzel balık gerçekten. Çok muhteşem balık.
Bak bunların hepsi, bak bunlar, bak bunların hepsi, bak bunların hepsi ne biliyor
Ha bakalım neler yapacağız.
Kekik
musun? Bunlar yağda.
Et, et
lazım değil mi?
Lazım.
muhteşem onlar yağda ya.
Tabii ben onu uydurdum.
Rafet şu an
Yok.
Evet arkadaşlar.
gidiyorsun. Bak kekik alıyordum, aldırmadım.
Yok yok, kekiğe gerek yok.
Bir şey unuttular herhalde.
Şey yap, karabiber kanka. Hani gideceksen
Ne unuttular?
Hadi git sen al gel, suyu da al gel, zaten pişecek hemen.
Ne unuttu? Mustafa ne unuttu?
karabiber abi. Şart da karabiber.
Ya oğlum adam video diyor konuşuyor.
Bak Hüseyin abi.
Deniz muhteşem.
Çekiyor musun?
Sen biz çekiyorsun da biz seni çekemiyoruz mu?
Çekiyor musun Hüseyin abi sen?
Evet.
Bak abi şu yanak şunlar var ya bak yüzgecin.
Yannak.
Bunları en güzeli şeyde olacak. Tavada bunlar. Tamam mı abi?
Değil mi? Güzel oluyor değil mi?
Tavada aynen. Kıtır kıtır kanat gibi abi.
Bayağı da et var zaten.
Kanat gibi bak. Kanat gibi.
Muhteşem.
Bunu elle yiyeceksin. Kanat gibi. Bunları ayırıyorum.
Ya şu kofanın yüzü de çok güzel ya. Yüzde de çok güzel et var.
Yakışıklı balık tabii evet abi. Hepsini ayarlayacağız şimdi.
Ha, yalnız yandı onlar, farkında mısın?
Ya yanmaz açı. Yanar mı ya?
Yanmaz mı?
Ya şimdi reklam olmasın da Dürüm Life'da ben 2 yıl aşçı olarak çalıştım. Izgara benden sorulur.
Of. Yani Mustafa'nın pabucu dama atıldı gibime geldi. Çünkü Dürüm Life'da senin 2 yıl aşçılık yapman, Mustafa'nın kendine şef demesi.
Ben kendi dalış. Siz dalışçı mısınız?
Sana inandırıcı geldi mi abi?
Yok lan.
Bana o öğretti.
Hayatımda ilk defa.
Ha.
Öğretti bana.
İlk defa abi çok güzeldir kamp ya.
İş yap dedi, öğretti. Sonra ben tabii Nusret'e geçtim.
Hele dalış açılıyorsan çok daha iyi.
O hala Dürüm Life'da.
Ben önümü göremiyorum.
Tuzlama sende hazır.
Bu adam önünü görüyor, anladın mı abi?
Aç aç şunu.
<laughs>
Şunu aç, şunu aç şundan. Oraya atsana. Bunlar ızgara.
Mustafa'cığım ne yapıyorsun?
Abi bak şimdi. Filatonun kralını çıkaracağız şimdi.
Filato mu?
Ama tabii orman şartlarında kesmeyen bıçakla
Şu harekete bak, şu hareketi yakala.
O hareket bizde tamam.
Gördün mü abi?
Of. O ne?
ya oradan
Karnına ne oldu? Ha, zıpkın yarasıymış tamam.
kanamış ya hayvan içi.
Kanamış. İç kanama bana yabancı geldi gibi ya, ne bileyim.
Sana yabancı mı geldi? Yabancı mı geldi? Var burada, buralarda yok, burada var başta. Onu da alamam.
Kes bakayım onu.
Hüseyin abi bunlar ızgara.
Evet.
Çok güzel bir sos yapacağım buna.
Çok güzel.
Gördün abi.
Of, löp et ya.
Löp.
Cincik gibi.
Löpün kralı.
Ne yapıyoruz Mustafa'cığım?
Kekik bak.
Abi yağını koyuyoruz.
Anladın mı kanka? Kekik, karabiber,
Anladım.
Oo.
Birazdan sosu
soğuk su,
Sosu ne yapacaksın?
plastik tabak.
onu da göstereceğim abi.
Bardak ve tabak.
Biraz yemesi lazım. Izgaradaki balıklar için önemli abi.
Abi tuzlayayım mı?
Hele hele yazın. Atabilirsin evet abi.
Mert o teli de koysana.
Nerede vurduğumuzu da söyleyelim mi?
Ne alaka abi?
Yani denizde vurduk, görmüyor musun ya?
Ne alaka abi ya?
Nasıl?
Mustafa sen o denizde.
Nerede vurulduğunu öğrenecek günleri varsa abi senin peşinden yardıracak.
Sen şunu elledin mi? Elini elledin mi?
Anladın mı?
Hiç gerek yok diyorsun. Mera vermiyoruz.
Senin peşinden yardıracak.
Mera deniz.
Canım çıktı yani.
Mera deniz.
Tamam tamam. Ne yaptın lan? Bastın.
Çon etti.
Sen at dedin.
At demedim ben sana. Ne at dedim.
Oğlum ben sana sordum at dedin. Böyle yaptın eliyle.
Adam feci tuzu bastı, çon etti. Bu gece biz burada Allah.
Hayır ben gösterdim at dedi kafasıyla. Tuzlu tuzlu iyi gider ya.
Evet, domateslerimiz doğranıyor arkadaşlar.
Ha bunlar ızgaralıklar abi bunlar.
Mustafa'cığım durum nedir?
Sosladık bunu.
Izgaralıklar sosladık.
Evet. Şimdi atıyorum abi.
Bunları mısır ununda. Hacı ben mısır ununda çok seviyorum da. Atalım. Of.
Bak abi filotanın bu iç kısmı. Yani hiç ziyan değil yani.
Kofana. Yalnız arkadaşlar.
Hiç ziyan yok ya.
Oo.
Hiç sıfır ziyan. Ha bunları terbiyeledik. Hazır.
Nedir bunlar Mustafa'cığım? Bunlar sosladık.
Kofana. Kofana bak.
Oo, muazzam.
Yaptı eli böyle her yeri bok balık kokuyor. Vurdu.
Evet.
Hiç demiyor da.
Közümüzde
Bir saniye çek.
Çoban salata.
söğüş mü? Çoban mı? Çok anlamadığım için. Bak şurada bir cızırtı sesi geldi ya.
Hüseyin abi bu tam senin istediğin kıvamda bir balıklar.
Muazzam. İçi pişmiş midir? Bakabilir miyim?
Orası yeni abi daha çevirdim. Orası daha pişmedi.
Yeni mi çevirdin? Hı, tamam anladım. Süper. Evet. Devamı pişiyor.
Kızartma oldu diye mi öyle olmuş? Güzel olmuş.
Nasıl?
Ya biz köyden yeni geldik.
Ve biz yemeye başladık. Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Bize afiyet olsun arkadaşlar. Günümüz böyle geçti. Başka bir videoda görüşmek üzere.